Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Roblox oynuyoruz. Bir de saklambaç. Şu an ben şimdi girdim. Ve kişileri izliyorum. İşte hadi inşallah. Yani hızlı olur. Ya. Tamam. Sen en güzel yerde, en hiç güzel yer saklı. Yani en güzel yer bu işte. Lan bunu bulamıyorum. Oyun bitti. Hadi. Ben açlak istiyorum. Aç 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 aç. Olmadı ya. Ya dursana. Yes! Ben bunu açla istiyorum. Oğlum ben değil tabii ki de yani. بلعب عم بعمل يوتيوب. Hoppa kız. Bu ne? O bir yan. Hem de bacan benim parmağım gibi. Hem de kafan benim evim gibi. Evim çok büyük. Ondan da daha büyük. Hi. Hadi hadi. Bye. Tamam dur. İlk nereye saklanacağız beyler? Bak. Arkadaşlar. Arkadaşlar buraya saklan. Heh. Lan. 40 saniye kaldı işte. Yani tabii ki de hızlıca saklanırım. Bye. Ya artık. Bye. Çok tatlı. Ne? Heh. Ben tık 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 tık. Ne? 8. Lan bir şey görmüyorum ben. O, Allah Allah. Sağ ol. Kimse var. Hop. Ne? Buraya bir yer var. Bak oğlum daha ben yer bulmadım işte, Allah Allah. İşte. Ha, bu değil.
La oğlum yer yok. Oğlum bitti mi oyun? Da bir daha saklanmadım bile. Şu yer oğlum hiç güzel değil. Bunu çözme çözme. Art. Bilgisayarlı, bilgisayarlı, bilgisayar. Yani güzel. Bu ara çok ben. Yes! Benim. Benim. Bak. Şans. Git lan. Git lan yine. Tamam ben seni buldum. Ben şimdi bayana başlayacağım ha. Evet. Başlıyorum işte. Hadi. Hadi 31, 30, 25, 24, 23, 22, 24, 1, 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 1, 1. Evet işte. Tamam. Can place the glue far away. Hı. Yaptım. Bence de burada bir kişi var. Ne? Çok bağırdım. Ne? Ben söylesene bir daha ya. Tamam sağ ol. Ne? E buldum. Gel lan. İki kişi buldum. Bak zıplıyorsunuz. Gel gel. Gel lan. Bak senin ağzına. Gel. Gel lan. Ne, tamam boş ver şu kıza. Tamam. Ne haber? Ha.
Ben bu hızlı. Ulan çok zor şu an. Ben nereye gittim? Belki de oraya kimse saklanmış saklanmış kişi bir kişi kaldı. Lan buraya tam ki bir kişi saklanmaz. Yani kim buraya saklanmaz? Ben böyle buraya saklanırım. Neyse işte hiç kimse yok. Oğlum 2 dakika kaldı. 1 dakika pardon. Oğlum hızlı koşsana. Hızlı koş.
Bye.
Ah, buldum. Ah, buldum. Bak bu game bir dakika. Ya kız. Amin erkek. Fare. Gel gel gel. Ne haber kanka? İyi misin? Görüşürüz. Ne haber? İyi misin? Alsın. Lan.
Bye.
Gel gel. Bye gel. Gel gel. Ya oğlum öldün dedim. Ne? Pazar atmış. Ne? Ne zaman öldün? Bakayım lan. Oğlum bir kişi bu. Burada bir kişi var. Lan nasıl gittin? Lan. Hacker. Kız. Nasıl gitti bu? Ne var ne yok? Bak. Burada eğer kişi varsa. Bir Visca varsa Ega Catalunya. Muchas gracias, muchas gracias sesión para vosotros. Yani 4 kişi buldum. Bok. Ya şaka şaka. 5 kişi buldum aslında. Güzel.
Bölüp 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 bölüp. Gel artık başka oyun oynayalım. Gel gel gel. Başka oyun. Aa! E ben oldum. Yine ben oldum. Neyse. Bunu oynayalım. Brookhaven. Lan senden eskiden. Ragdoll'a girsek mi lan? Ragdoll. Ragdoll. Dahud. Hangisiydi? Bu muydu? Bu. Gel gel. Dahud. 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 Bırak bu. Aa, ağzım çok ağrıyor. Acıyor. Şu ağzım. Tamam. Okey. Okey. Do. Kalk. Dermanı derman Spiderman. Dermanı derman Spiderman. Lan. Dermanı derman. Aman bismillah. Lan. İzmir'i sıktı bana. Bismillah. Allah. Allahu Ekber. Ben rokete gireceğim. Roket. Ha ha ha. Bismillah. Bu adam bu ne? Bismillah. Lan. Neden? Ben rokete gireceğim. Ben ulan. Evet. Öl. Hadi. Bu ne? Bu ne? Lan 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 lan. Bana şu yere getirdi. Bu ne? Lan. Telefon yerisini getirdi mi? Lan. Bana nereye getirdi? Getirdi. Allah Allah, roket bana nereye getirdi? Derman derman Spiderman. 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 Git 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 git. Hadi öl. Oba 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 oba. Havuza gireceğim. Ben havuza gireceğim. Havuza gireceğim. Havuza gireceğim.
Hop hop hoppa. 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 Evet. Kalk. Kalk lan. Bak adam sen. Abi sabahta uy. Lan. <laughs> Takla. Lan neyi bana yapıyor işte? Ne haber? Ne haber? Lan çimenler mi var? Çimenler var. Bu ne be? Roblox bak. Bak bak. Bak. Lan siz. Lan! Ekşi gitti. Tamam dur. Tabii ki de iyi. Takla yapayım mı beyler? Bak. Takla. Dur. Lan. Takla. Şimdi takla yapacağım. Evet. Hı. Hı. Lan. Siz dedim. Of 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 of. Lan bu yer ne? Bu yer. Bir yere gideceğim. Gider misin lütfen? Lütfen yani. Let there be a helicopter. Lan helikopter olabilir misin? Lan. Okay.
ما تفتح لحدا، سيدو نايم، أنا نازلة أقدم. أي حدا بيجي ناديني قبل.
Okey. Lan.
فاهم؟
Lan okey. Ben neredeyim? Bak bak bak. Şu yerde olmak. Lan hadi. Alo. Hocam. Heh. Helikopteri bence de bırakayım. Evet. <laughs> Lan beyler ne oldu, kaldım ben. Ben yerde kaldım. Ben ne? Evet.
Mal. Oh, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Ay, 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 ay. Hadi. Hey. Ay, hop, hop, pa, pa, pa. Adam. Gel lan. Bana dövüyorsan. Heh, bana yukarı götürdü. Tamam. Hey, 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 hey. Evet, bir saat olacak. Ankara'ya gidiyoruz beyler. Ankara'ya. Bismillah. Allah Allah. Heh, görüşürüz. Sen de görüşürüz. Hadi. <gasps> Adam bak nereye kadar. Ben yani Ankara'ya kadar gideceğim. Ankara'ya birlikte. Beyler İzmir'e gidiyorum ben. Heh, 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 heh. Çu, çu. Bismillahirrahmanirrahim. Roket geldi. Hoppa kız, ne haber? Ne? Lan! Lan! Lan aşk buldum, aşk bu. Hemen aşklar buldum. <laughs> Lan. Oh, hello baby. Hi. Benim aşkım olmak istiyor musun? Yeah. Ulan bak. Sen tatlısın ama İngilizce'de. Lan. I love you. Ben seni seviyorum. Love you. Lan niye olmuyor? How are you, baby? How are you, baby? Lan aşkın artık, aşkın. Lan benim aşkım şu an bu. Ahem, hadi hadi.
<gasps> Düşündüm bir şeyde. Ne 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 dın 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 dın. Evet beyler. Evet beyler, inşallah sevdiniz. İnşallah sevdiniz video. Evet beyler, inşallah sevdiniz oyunu. Roblox'u inşallah sevdiniz. Ve ben sizi görüyorum. Hadi inşallah. Hadi görüşürüz.